Evet, herkese merhaba. Ben Ferdi Özgür, Selectum Invest'in kurucusuyum. Uzun zamandır bu sektördeyim. Lüks gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum aynı zamanda. Dışarıdan bakıldığında nasıl görünüyor bilmiyorum emlak sektörü ama bu iş böyle son çare işi olmadığını çok iyi biliyorum. Yani bir şeyler yapamayıp hadi ben emlakçı olayım da gideyim ondan %2 alayım, bundan %2 alayım, işime bakayım denilen bir meslek kesinlikle değil. Eğer bu şekilde bu işe girmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu işin bir altyapısı var. Bu altyapıyı tamamlamadan o paraları kazanmak gerçekten çok zor. Bu işteki ilk sorun aslında güven. İnsanlar yıllarca biriktirmiş olduğu parayı bir şekilde size emanet ediyorlar ve siz de onları doğru şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Vereceğiniz yanlış bir bilgi bütün güveni sarsabiliyor. Dolayısıyla yapmış olduğunuz işin gerçekten hakkını vermeniz gerekiyor ve o işe hakim olmanız gerekiyor. Satacağınız yerin iskanından tutun da o evin komşularına vesairesine kadar tüm detaylarıyla bilmeniz gerekiyor. Örneğin evin boyasından tutun da laminantlarına kadar belki çok uç bir boyutta örnek veriyorum ama emin olun bu sorularla karşılaştığınızda benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu işte planlama çok önemli ve enerjinizi doğru şekilde doğru yere ayırmanız çok önemli. Ne demek istiyorum? Çok fazla portföy topluyor olmanız bu çok kıymetli değil. Doğru portföy almak kıymetli. Ben aynı site içerisinde iki tane daire görüyorum. Aynı daire, biri 7,5 milyon istiyor, biri 8 milyon istiyor. Ben niye gidip o 8 milyonluk daireyi portföyüme katayım? Orada 7,5 milyona zaten var. Niye boşuna enerjimi harcayayım? Biliyorum baskı altında oluyorsunuz bazen, portföy topla, portföy getir ama emin olun ev sahiplerini yani mülk sahiplerini doğru şekilde yönlendirirseniz bir eksper edasıyla onlara doğru fiyatının bu olduğuna inandırırsanız o zaman işte gerçek bir emlakçı, gerçek bir gayrimenkul danışmanı oluyorsunuz. Ve insanlar size o zaman güveniyorlar ve doğru şekilde sonuca ulaşıyorsunuz. Hepsi bu. Örneğin ben lüks gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Kendime bir alan belirledim. Bu alanda devam ediyorum. Size de tavsiyem kendinize özel bir alan belirleyin. Lüks gayrimenkul danışmanlığı mı yapacaksınız? Yoksa şehir merkezinde pratik bir portföy mü satacaksınız? Tarla, arsa veya ticari gayrimenkul mü yapacaksınız? Bunun alanını belirlerseniz emin olun işleriniz çok daha kolay olacak. Çünkü her şeye yetişemezsiniz. Bir insan bir işi doğru şekilde yapabilir. Siz de sadece bir yere odaklanırsanız o alanda hem insanlar sizi evet ya işte bu lüks gayrimenkul danışmanı, bu ticari gayrimenkul danışmanı diye ayırt edecekler ve görünürlüğünüz arttıkça zaten başarı kaçınılmaz olacak. Ve tabii ki bu işin bir de rekabet tarafı var. Her sokakta bir emlakçı var ve işini hakkıyla yapan emlakçı sayısı gerçekten çok az. Dolayısıyla siz işinizi hakkıyla yapmak istiyorsanız bu işin temelini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Oyunu kurallarına göre oynamanız gerekiyor. Aksi takdirde emlakçılığı kesinlikle yapamazsınız.
Neden yapamazsınız diyorum? Çünkü gelecek sorulara hazırlıklı olmadığınız zaman o insanlarda size karşı bir güven problemi oluşuyor ve dolayısıyla o insanlar da gidip gerçekten bu işi hakkıyla profesyonel bir şekilde yapan gayrimenkul danışmanlarıyla çalışmak istiyorlar. Bu isteyeceğiniz son şey olur. Çünkü emek veriyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz ve sonunda hayal kırıklığına uğramak insana gerçekten çok ağır geliyor. Hepimiz yaşadık başlarda bu problemi. Bizler de başladığımızda bu sektöre, işimize çok hakim değildik. Evet, çalışıyorduk, öğrenmeye de çalışıyorduk. Ama gelecek değişik sorularda bilinçsiz olduğumuz zaman, bilgisiz olduğumuz zaman sorun çok daha farklı yerlere gidiyor. Dolayısıyla bunu gerçekten istemezsiniz. Yani eğer ki işinizi hakkıyla yapmak istiyorsanız öncelikle o işe çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Hakim olmak ne demek yaptığımız işe? Tüm prosedürü, tüm süreci çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Bazen bir yabancı müşteriyle de karşılaşacaksınız, bazen Türk müşteriyle karşılaşacaksınız. Dolayısıyla size gelecek her türlü soruya net bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu güveni sarsıyor. Dolayısıyla insanlar da sizle çalışmaktan hemen vazgeçebiliyorlar. Çünkü az önce söylediğim gibi rekabet gerçekten çok fazla ve insanların seçeneği çok. Hep kötü şeyleri mi, zor şeyleri mi konuşacağız diyorsunuz? Hayır, elbette ki değil. Bu işin güzel yanları da var. Nedir o güzel yanları? Çevreniz genişliyor. Network'ünüz oluşuyor. Dolayısıyla bunlar oluştuktan sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Ama bu ilk aşamayı geçemedikten sonra, yani sabır dediğimiz ve iş bilincimizi ortaya koymadıktan sonra başarı gerçekten çok zor geliyor. Dolayısıyla tavsiye etmem ama gerçekten işinize hakim olursanız emin olun çok güzel yerlere geleceğinizden hiç şüphem yok. Kısacası bu sektör hem zor ama aynı zamanda inanılmaz fırsatlar da sunuyor. Bir anda zengin de olabilirsiniz. Yeter ki sabırlı olun. Güven unsurunu asla atlamayın. Bu sektördeki en önemli şey insanların size güveniyor olması, inanıyor olması ve vizyonunuz gerçekten çok önemli. Bu üç kriteri başardığınız zaman emin olun bu sektörde gerçekten çok güzel bir gelecek var. Bir bakmışsınız çok başka yerlere gelmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla çok sıkı çalışıp işin temelini öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bana her daim hem buradan hem sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Evet, emlak sektörü zor ama gerçekten çok keyifli. Herkese başarılar diliyorum.